Şey yapıyor. Onun için sürekli çocuklar herkes desteklerinde.
1 Temmuz günü Dolomitlerdeki Cortina'ya geldik. Ve daha önce yaptığımız gibi biraz kuzeyde bulunan Olympia Camping'de kaldık. Burası çok hesaplı ve de bütün Dolomitlerdeki en güzel kamp yerlerinden biri olduğu söyleniyor. Ve de altınızda bir araba varsa bütün rotalara ulaşmak da oldukça kolay. Bugün 1 Temmuz 2011. Üçüncü kez yine aynı kampımıza geldik. Çadırlarımızı kurduk görüldüğü gibi. Burası bizim için çok hoş bir yer tabii. Fakat bilmiyorum, ben acayip yorgunum. Arkadaşlar da fena değil herhalde bu konuda. Şimdi alışveriş yapacağız. Biraz yiyecek bir şeyler almaya çalışacağız. Ondan sonra da bir alışma rotamız var, oraya gireceğiz. Bakalım nasıl geçecek.
Şu anda Cortina kasabasının içindeyiz.
2 Temmuz sabah saat şu anda saat 7:55. Şimdi gideceğimiz rota arkamızda. Çok keyifli bir rota. Bakalım inşallah bu sefer hoşumuza gider. Şimdi ana patikadan saptık. Rotanın altına giden bayağı dik bir yolda çıkıyoruz. Nerede?
Cebimde.
Niye çıkarmıyorsun?
Çekeceğim. Mesela şey.
Evet.
Bacak.
Ha?
Bacak.
Nasıl bacaklar?
Şimdiki işte ondan şey yapıyorum.
Ha sevinç. Şey tabii. Şu an adrenalin basıyor. Yükseklik korkusu her tarafımızda.
Anladım yiyor mu diye.
Kayıttayız. Arkadaşlar kayıttayız.
Ah pardon.
<laughs> Cihan Çetiner gibi Cumhuriyet, evet özgürlük, insan hakları, laiklik,
Ya bulgur pilavı. Laiklik. Sekülerizm.
Bas sağa.
sekülerizm,
Şımarık Ahmet'in pozları.
Ahmet, Betin benzin atmış senin ya.
Ke oraya.
O şey şekerim.
Zombi Ahmet. Zombi Ahmet.
Video çekiyorsan.
Zombi Ahmet.
Heh. O zaman belirteyim hemen. O güneş kremi. Hacı abi.
Ferratayist hareket engellenemez.
Haldun, nasıl durumlar?
Çok iyi. Korkusuz bir şekilde tırmanan Ahmet.
özgürlük, özgürlük, Türk edebiyatı.
Ferrato.
Evet, rotanın en zor bir iki hamlesini yaptık. Şimdi dümdüz yukarı doğru çıkıp gidiyor. Rotanın en kritik yerinde bu kopmuş telleri gördük ve biz bu tele asılarak geliyorduk. Haber verdik, 2 sene sonra tamir edilmiş halini şimdi görüyorsunuz. Via Ferrata tırmanışları için yapılan bir eleştiri var. Diyorlar ki dağcılıktan tehlikeyi çıkartıyorsunuz bu çelik teller sayesinde, o nedenle ana motivasyonun birini yok ediyorsunuz. Ben buna katılmıyorum. Birincisi, demin de gördüğümüz gibi tehlike her yerde var. Dağa gidiyorsanız mutlaka tehlike var. İkincisi ise pek çok insan aslında tırmanamayacağı zorlukta yüksek dik duvarları tırmanabiliyor. Hem bu sportif olarak çok keyifli bir olay oluyor hem de buna imkan sağlıyor. Fakat sonuçta o kişilerin dağda aldıkları tehlike miktarı değişmiyor.
Via Ferrata'da ilk zirvemizi yaptık.
Michele Strobele rotası Dolomitlerde tırmandığım rotalar arasında en keyiflerinden biri. Hemen kampımızın karşısında duruyordu. Evet, Bir Dünya Savaşı'ndan kalma mevziler. Dönüş patikamızın üzerinde. Şu anda geçtiğimiz nokta tam bir cephe hattı. Burada İtalya ve Avusturya orduları Birinci Dünya Savaşı'nda çok kanlı savaşlar yaptılar ve burada kurşundan, bombadan daha çok askerler düşerek çığ altına ve donarak öldüler. Çok kanlı savaşların geçtiği noktalar buraları. Bizim tırmandığımız Via Ferrata rotaları da orijinal olarak orduları büyük birlikler halinde dağların sarp yamaçlarını aşabilmelerini sağlamak için oluşturuldu ve 1930'lardan sonra sportif olarak kullanılmaya başladı bu rotalar.
Çok mutluyum Alplerde olmaktan, milli olmaktan. İyi. Tuzlukların altı sağlam görünüyor bu arada.
Fena değil. Fazla ölen olmamış şimdiye kadar.
Evet, Sarvenler geliyor aşağıdan.
Evet, şimdi tuzluğa bindik. Yukarı çıkıyoruz. Cam kavanozdayız.
Evet, 2950 metre hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş gördük. Tuzluk macerası.
Tuzluk maceramız böyle bir şeydi.
Dibona. Dibine kadar Ivana.
Evet, peki, aynı şeye gireceğiz. Bu ekiplerle sık sık karşılaşacağız yol boyu. Ve fakat muhteşem bir manzara çevremizde.
Ben arkadan geç.
Sanırım Ahmet şu anda zirvedeyiz. Evet sevgili Ahmet, seninle birlikteyiz. Çok, evet, 2 günde ikinci aç zirvemizi yaptık. Ve aşağıda Cortina d'Ampezzo.
No, no, sta buono, vieni sulla destra. Un pochettino verso.
Ne güzel boşluk değil mi? Sarven'le Selçuk'ta son metreleri inmeye çalışıyorlar. Bayağı yorgun gözüküyor tontonlar ama.
4 Temmuz günü diğer arkadaşlarımı başka bir tırmanışa gönderip kendim çok uzun zamandır hayal ettiğim bir olayı gerçekleştirdim ve bir Alp rehberi tuttum. Beraber 3 değişik duvara girdik. Tabii rehber seçti bu duvarları. 3 artıdan başladı, sonra 4'lük bir duvar, sonra 4 artılık bir duvara götürdü. Yani beni tanıdıkça biraz daha zora götürdü. Eğer bir kere daha gidebilseydim Dolomitlere 4 artılık 450 metrelik bir duvara girecektik birlikte. Belki hala gidebiliriz, belli olmaz.
It is full of people here.
No, not too bad. Yeah.
Huh. What's the grade of this climb? The grade.
The grade 3, 3 plus. The last pitch is just a little bit more difficult.
Yeah.
Not difficult, just a little bit. <laughs> More.
<laughs> No, it's just filming.
Ah, okay.
Evet, şu anda zirvedeyiz.
Oh, this is nice.
Really?
One more, the last.
Oh my God, so nice.
İkinci rotamız biraz daha dik, biraz daha zorlu bir rota ve daha keyifliydi.
Evet, görüldüğü gibi başka rehber hemen dibimizde. Orada Enrico bizim ipi çekiyor yukarı şeye. Evet. Okay. Well, now we are at the end of our climb, huh? This climb. We will go down.
Yes.
Okay, Enrico.
Now we are going down. Ah, my friend.
This is rappelling, yes.
<laughs>
<laughs> And this is the empty space, we have to calm down. Calm down, Haldun, calm down. <laughs> So, fantastic alpine meadows here. Fantastic settings as
Günün son tırmanışı en zoruydu. 150 metrelik bir duvarda işte, yaklaşık 4 iplik bir tırmanış yaptık. İnişi de arkada 3 iplik bir iniş oldu. Fiziksel olarak zorlandığımı düşünmüyorum fakat ruhsal olarak yavaş yavaş limitime yaklaşıyordum. Yani hani bir tırmanış daha yapsak deseydi Mayone parasını verdim diye belki giderdim ama pek içim rahat etmeyecekti. Fakat sonuç olarak çok güzel bir deneyim oldu.
Buna bakarak ineceğiz aşağı doğru. İlginç bir sistem kurdu Enrico Bey. Biraz tırstım ama ilk 30 metre gayet rahat indim bu şekilde.
Rope
Coming.
is coming. Rope.
Oops. The weather is turning weird.
Ah, yes, but
Tırmanışı bitirdikten sonra bu güzel dağ evinde Enrico bana bir yöresel tatlı ısmarlamak istediğini söyledi. Ben tabii tiramisu bekliyorum fakat Apfelstrudel geldi. Yani bayağı bir Alman kültür bölgesindeymişiz. Ben Enrico ile tırmanırken diğer üç arkadaşım da çok sevdiğim bir rota olan Michele Strobel'i tırmandılar. Çok da keyifli bir gün geçirmişler anladığım kadarıyla.
Tamam, kes kes.
Evet, şu anda 5 Nisan günü. Bütün dün geceyi bayağı sağlam bir yağmur altında geçirdik. Aslında pek geçiremedik sayılır çünkü arabaya sığındık. Şurası mutfak bölümümüz. Fazla bir hasar gözükmüyor. Her şeyde inceden bir çamur var. Çadır aslında çok kötü durmasa da şu pencere yerlerine epey aktı. Üzerimize akıyordu. Tatsız bir gece geçirdik. Şu anda başım ağrıyor. İçim fena gıyık.
Rahat ver İtalya.
Rahat mı?
Rahat veriyor.
Ha, çok kötü.
Nasıl abi?
Of.
Bana hep çok kötü söylediler.
Fransa kıl.
Evet. Auronzo zirvesine kişilerine dağ evine yine geldik 3 seneden sonra. Sevgili Sarben'in 3. gelişimiz buraya.
Suyu vardı ya. Tabii. Abi çok ilginç. Böyle kurak bir yerde şey var.
Ha.
Salyangoz var. Çaktırmadan çaktırmadan aslında. Sopayla rüzgardan falan.
Rehbere gelesin rahibe.
Kayıtta.
Aa, saç, kemik taşlar arada bahsediyor. Ha, öyle demedin mi?
Duvarda tarihi bir sikke var ha.
Kayıt.
Eyvallah İsmail. Taş gidiyor, taş taş taş. Durun arkadaşlar. Taş düşüyor.
Ha, tamam.
Bekleyin. Tamam mı?
Rush, you know, one after the other.
Yeah.
Just give the time.
No, of course, you're gonna let you go first. Don't worry. Yeah, we're gonna hook on that.
Do you know the descent route, the other route for Diano?
No, the other route is to go down.
Okay, but do you know the start of the other route?
Haldun Aga'nın biraz sanırım zamana ihtiyacı var.
Ne açıdan?
Açılma için.
Açıl açıl, sorun değil.
You're good. Always hold the hand down.
Biraz Server zor mu orası?
Abi değil, sadece şey. Biraz negatif.
Ha.
Biraz kol kullanmak gerekiyor.
Anladım.
Merdiven yok mu zaten?
Aha. Değil mi? Çok hoş ya, öyle gidiyor abi. Vay anasını, bunu okumuştum bu şeyi. Bu bacayı. Tamam. Biraz daha yapışman gerekecek Selçuk şeye. Merdiven, yoksa sırtın takılacak. Çanta takılacak. Güzel kurtardı. Ah, çok güzel.
Var mı orada şey? Ferrata diğer tarafa.
Hatun cin Hatun resmen cin pantolon giymiş.
Evet, zirvedeyiz. Bu zirve iki değişik rota geliyor. Kolay rotadan gelen arkadaşlar bunlar.
Kolay rotadan.
Tamam. Gel abi.
Gidiyorum.
Gel.
Gießen. Paket wieder.
Have a nice climb. Have a nice climb.
Yan geçtik ya böyle demirden şeyler vardı. Ha, basamaklar. Ha. Onu
Sarvento Sarvento.
Buyurun. Uzaklaşıyoruz.
De Luca ve Innerkofler, yani bu tırmanışın adını veren iki dağcı, biri İtalyan, biri Avusturyalı, bu bölgenin en iyi tırmanıcılarıymış. Ve Birinci Dünya Savaşı'nda bu iki dost karşılıklı savaşmak zorunda kalmışlar.
Gel.
Bildiğim kadarıyla Innerkofler de savaşın sonunda ölüyor.
Burayı yeni yapmışlar tahtalarını.
Rotanın ilginç bir tarafı, karşılıklı sniper ateşinden korunmak için rotanın büyük bir kısmı dağın içine oyulmuş dikine bir tünelden yapılıyor. O yüzden değişik ve gidenlerin mutlaka görmesi gereken rotalardan birisi.
Evet, burası bir atış noktası herhalde. <coughs> Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma.
Tekrar şeylere giriyor muyuz?
Her şeye giriyorsan bastır. İleride bayağı karlı bir zemin var. Bir yer, yani aynen geri dönebiliriz buralarda.
Buralarda.
Ha.
Dönüş rotası nasıl normalde?
Uzun. Kendini hazırlıklı bu şey yap. Çok kısa değil yani.
Adliler Şelale.
Evet. Salvenatori de gidiyor.
Lan gelmeyin lan. İt sürüsü gibi geliyorlar. Take care baby.
Buradan nasıl geçecek? Ben şuradan çıkayım mı abi?
Çıkma çıkma hiç. Deli olma. Biz ben elini tutup geçireceğiz.
Ha? Buradan ne tarafa?
Böyle bir şey geçireceğiz.
Bu tarafa.
Babasına vereceğiz işte orada. Come here, come here. Slowly come here.
Come, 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 come.
Hop. So I take one of them. Come here a little bit more, come a little bit more. Hop, you are fantastically in a good place now.
So, Leonie, super. Einfach drüber klettern.
Super.
Okay.
Hello.
Super.
Huh.
Ganz toll.
Oops.
Super, alles gut.
Ha.
Alles
Ha, tek şey var bunda.
Arbeit.
So, we take this.
Hold, hold. Moment, moment, moment. Okay. Okay.
Ha, just give me. Yep.
Du gehst da entgegen
Giydi emniyet mi? Şuradan tutsam olur mu?
Ha, tutma. Adam ikisini emniyete alıyor bu arada.
Da brauchst du keine Angst haben.
Passiert ja nichts.
Das war vorher ziemlich schwierig.
Yeah.
Genau. Come down.
Yeah, come down, okay.
Yeah, you can come down.
Ja, anderer Fuß da.
Oh. Huh?
Schau mal Foto.
Sisters.
<laughs> Sisters.
Sister, twins.
<laughs>
Bunlar çok güzel tilki.
Thank you for waiting.
Okay, no problem.
No problem. We enjoy it anyway.
Nice to meet you.
Jane? Jane?
Yes.
So this güzel var değil mi?
Cheese.
Evet, elimizde taşları saplaya saplaya geçiyoruz burada.
Ne yapacağım?
Karşıla diyor seni.
Bir dakika o zaman.
Bütün bir haftanın <laughs> en tehlikeli iki noktasından birincisine geldik. Burada da çelik tel var emniyet için fakat buzun altında kalmış.
Ha, çektiniz.
Ve aşağısı bayağı giden bir sıkı bir kulvar 30-35 derece eğimli. Burayı şöyle geçtik. Yanımızda teknik malzeme de yok tabii. Bulabildiğimiz kadar sivri kayalar bulduk iki elimize, taş parçaları diyeyim. Bu taşları saplaya saplaya geçtik. Tavsiye ederim. <laughs> Böyle durumlarda gayet faydalı olabiliyorlar.
Burada bırakmayın dedim değil mi? Yok yok, hayır. Haldun senin için bırak.
Yok yok, bana bırakma bir şey. Ha, şey yardım şeyler geldi.